Dekolay.
Evet, hoş geldin kardeşim. Şöyle kendini bir kısa tanıt. tanıt. Ne için fuardasın? Ne yapıyorsun?
Ee, ben Dekolay'ın firmasında çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, Türkmenistan'da yapan, e, iş yapan bir firmada çalışıyorum. Türkmenistan'dan anahtar teslim işler yapılıyor.
Hı hı.
Oradan istenilen ürünleri ben bu Türkiye'den temin edip onlara gönderiyorum. A'dan Z'ye kadar mobilyasından, banyosundan A'dan Z'ye kadar aklınıza ne gelirse her tür malzemeyi buradan temin edip gönderiyorum.
Türkiye'den ürün. Evet. Evet, standımız dikkatini çekti. Geldin.
Evet.
E, sponsor firmamızın kataloglarını da aldın.
Evet.
Şimdi kaydını oluşturuyorsun. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.